Antalya önümüzdeki hafta önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacak. NATO Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantı için Türkiye'ye gelecek. Bakan Hakan Fidan'ın ev sahipliğinde düzenlenecek toplantılara NATO'ya üye otuz iki ülkenin Dışişleri Bakanları katılacak. Toplantılar yirmi dört yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş tarihlerinde Lahey'de gerçekleşecek. NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne hazırlık niteliğinde olacak. NATO Genel Sekreteri ve diğer üst düzeyli NATO yetkilileri on dört Mayıs akşamı Bakan Fidan'ın ev sahipliğinde düzenlenecek bir sosyal etkinlikte bir araya gelecek. on beş Mayıs sabahı tüm bakanlar gayri resmi oturuma katılacak. Lahey zirvesinde alınabilecek kararlar hakkında görüş alışverişinde bulunulacak. Bakan Fidan toplantıda ittifak dayanışmasının önemini vurgulayacak. Türkiye'nin güçlü ordusu ve savunma altyapısıyla NATO'ya katkısını sürdüreceğini belirtecek. Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail'in Gazze'ye saldırıları başta olmak üzere akan kanların durması için Türkiye'nin duruşunu, terörle mücadelede ortak bakış açısı gibi konuları da konseyin gündemine getirecek.